Moi, je suis fortement convaincu qu'il faut,
Dünyanın en büyük çelik üreticisi ArcelorMittal, Belçika ve Fransa'da birçok fabrikanın kapısına kilit vurmaya hazırlanırken Avrupa Komisyonu kapatma kararının Haziran ayına kadar dondurulmasını istedi.
dans les textes.
Pendant trop longtemps, l'Europe a laissé son industrie, je dirais, euh, à l'abandon.
Avrupa uzun süre sanayi sektörüyle ilgilenmedi. Bugün çalışma grubuna katılan herkes toplantıdan çıkan sonuçları kabul ediyor.
Et aujourd'hui, tout le monde est d'accord sur les conclusions du groupe de travail de haut niveau et nous allons maintenant pouvoir mettre en place des actions concrètes pour soutenir notre industrie.
Sanayi sektörünü desteklemek için bundan sonra somut adımlar atılabilecek. ArcelorMittal Avrupa'daki çelik talebinin yüzde on oranında düştüğünü belirtirken sendikalar dünyanın en büyük çelik üreticisini sert bir dille eleştirdi.
On se rend bien compte que depuis deux ans, il a décidé de casser des outils, mais en même temps, il mène une politique qui est une politique de destruction des valeurs.
Son iki yıldır kurallara aykırı hareket ediyor ve değerleri hiçe sayıyor. Fabrikalardan mümkün olduğunca büyük kazanç elde etmek istiyor.
On a quelqu'un qui essaye de sortir un maximum de cash de ses usines en les pressant comme des citrons, et puis aller investir à l'extérieur de l'Europe.
Daha sonra ise yurt dışında yatırım yapmayı planlıyor. ArcelorMittal'in birçok ülkede fabrikaları kapatma kararı ekmek kapısına kilit vurulmasını istemeyen işçilerin ayaklanmasına sebep oluyor. ArcelorMittal krizi birçok ülkede deprem etkisi oluştururken Avrupa'da işsiz sayısı hızla artıyor. Şimdi gözler Avrupa Komisyonu'nun konuyla ilgili Haziran ayında açıklayacağı hareket planında. Gülsüm Alan, Euronews, Brüksel.